Şimdi de Osmanlı'nın nasıl savaşa girdiğine bakalım. İki tane Alman donanması, isimleri de Goeben ve Breslau. Bunlar gizli bir şekilde İngiltere'nin önünden kaçarak Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip Akdeniz'den Ege'ye kadar geldiler. Tabi bunlar Ege'ye gelince bu Goeben ve Breslau gemilerinin isimleri değiştirildi. Yavuz ve Midilli oldu. Hatta bayrakları da yine Alman bayrakları vardı. Alman bayrakları indirildi. Yerine Osmanlı bayrakları takıldı. Yani gemiler Osmanlı görünümlü Alman gemileri. Tabi böyle olunca bu iki tane donanma Ege'de bulununca İtilaf devletlerinden bir tepki geldi. Yani bu donanmaların burada ne işi var diye. Osmanlı da şöyle bir karşılık verdi. Bu donanmaları biz Almanya'dan aldık. Çünkü Almanya'nın bize borcu vardı. O borcuna karşılık olarak biz bu donanmaları Almanlardan aldık. Fakat ileriki bir zamanda bu Osmanlı görünümlü, Türk görünümlü Alman donanma gemileri Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'in kuzeyinde Rus limanlarını bombaladılar. Bunun üzerinde de Rusya Osmanlı'ya savaş açtı ve bu şekilde Osmanlı savaşa girmiş oldu.